İftar yemeğinde araçta bir şey olduğunu söyledi. Yani sıfır aldığına emin misin dedi ve bunun üzerine şüphelendim. Ben aracı ekspere götürdüm. Ekspere götürdüğümde de kaputun vidalarında oynama ve rutuş olduğunu öğrendim. Bunu öğrenerekten vadi şubesini aradım. Bunun üzerine eksper yapıldı ve eksper sonucu bana bildirilmedi. Bir şey söylemediler. Muhatabımız değilsiniz dediler. Ve vadi şubesine bildirdiğimde evet doğru dediler. Ve geri dönüş aracımın değişmesiyle alakalı rica ettim. Ve bunun mümkün olmadığını dediler. Ve bundan rağmen de indirim istedim. Bunu da vermediler. Herhangi bir dönüş olmadı. Bunun mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Şu anki değeri 4-4,5 milyon arasında. Şu an herhangi bir işlem yapmıyorlar bana.
Ne teklif ediyorlar peki?
Teklif ettikleri sıfır araç almamı istediler. Sıfır araç almamı da istediler. %7 indirim yapacağını söylediler. Ve 2-3 ay zarf arasında bekledim. Araç geldi. İndirimi %4 olarak söylediler. Kusur fabrikadan böyle diyorlar. Fabrikada böyle değilse o zaman bana bir yazı verin diyorum. Ama buna rağmen bir yazı vermiyorlar. Kabul etmiyorlar. İkinci el olarak aracı alabiliriz diyorlar. Aracımın ederinden daha düşük fiyat vererekten bu şekilde teklifte bulunuyorlar. Ve ne yaparsan yap diye de herhangi bir mahkemeye verebilirsin. Herhangi bir cevap mağduriyetimi gidermiyorlar. Aracımı satmak istedim ama şu an için satamıyorum da alıcılar geliyor. Aracın böyle olduğunu görünce almıyorlar. Fiyat kırma değil, aracı almak istemiyorlar. Sıfır araç alırken bundan sonra ekspere götüreceğimi anladım. Sıfır araçlara dahi güvenilmiyor.